Sevgili arkadaşlarım, Kanada'nın radyosu Perfect'tesiniz. Telefonun diğer ucunda bir usta var, bir üstad var, bir gazeteci, bir yazar, tiyatrocu. Aslında onunla ilgili söylenecek çokça şey var sevgili arkadaşlar. Ee, yayından önce birazcık hani ne, neler yapmış diye bir baktım Sunay Akın. O kadar çok şey yapmış ki. İnanın gıpta ettim, özendim. Böyle bir ustayı tanımaktan, böyle bir ustayla şu anda karşı karşıya gelmekten çok mutluyum, çok gururluyum. Yayıncılık hayatım adına da bunu çok net söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Sizler biliyorsunuz çokça konuk burada ağırladık. Fakat Sunay Akın gerçekten benim için bir başka olacak. Ustadım, ustam hoş geldiniz.
Estağfurullah. Çok çok teşekkür ederim ee, güzel kardeşim. Önemli olan el değil, elin karanlığa taşıdığı ışıktır. Çok teşekkür ederim benim hakkındaki sözlerin için ama ben bu sözleri kendi adıma değil, karanlığa taşınan ışık adına memnuniyetle kabul ediyorum. Bir ışık vardır yüzyıllardır, yüzyıllardır insanlık tarihi boyunca taşınan, hep taşınır. Karanlıklara taşınır. Işık aydınlıkta durana verilmez zaten. Işık karanlığa mahkum edilenin ihtiyacıdır. Zaten ben de Kanada'ya geldim. Senin gibi güzel bir kardeşimle Anadolu'nun, Türkiye'nin tarihindeki en büyük ışık taşıyıcının ölüm yıl dönümünü anmak için e, buradayım. Mustafa Kemal Atatürk'ün. E, ben bütün bu övücü sözlerini e, o ışığa ithaf ediyorum. Çünkü o olmasaydı, o ışıkların en büyüğü olmasaydı bugün ne sen vardın, ne ben vardım, ne de konuştuğumuz bu güzel Türkçemiz vardı.
Sevgili dinleyenlerim, Kanada'nın radyosu Perfect'te şu anda Sunay Akın'la birlikteyiz. E, Sunay Akın deyince çokça da anlatacak bir şey yok. Sizler zaten çok yakından onu biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Efendim az önce bahsettiniz ya, ışık.
Evet.
İşte siz o ışığı görmemize sebep oluyorsunuz.
Estağfurullah. Hayır, o ışık hep var, o ışık hep var. Hepimiz, siz, siz de, siz de şu Kanada'daki Türkiye'den gelen insanlarımıza yaptığınız bu radyo programıyla bir ışık taşıyorsunuz. Herkes bulunduğu yerde kendi kültürü için, medeniyeti için yapacağı çok şey vardır. Ee, burada e, kiminki fazla, kiminki az, hayır hayır. Nasıl ki bir orkestrada tek bir enstrüman olmaz. Her enstrümanın apayrı bir yeri varsa, güzelliğe, şarkıya katacağı, hepimizin katacağı da ışık vardır, karanlığa taşıyacağı. Bunun, teşekkür ederim o güzel sözler için ama inan bana benim yaptığım asla ve asla marifet değil. Sadece ben e, beni var eden Türkçe, beni var eden e, Türkiye'nin, Anadolu'muzun o güzel kültürü, Türkiye Cumhuriyeti, onu kuran insanlar, onlara karşı bir görevli, bir borcum olduğuna inanıyorum ben. E, mutluyum, ben böyle mutluyum. Yazdıkça o sözünü ettiğin hani çok şey yaptığı diyorsun ya, gösteriler, müzeler. Hayır, hayır, hayır. Bu karanlığa ışık taşıma meselesi dostum. Bu da marifet erdem değil, inan bana değil. Hani Atatürk'ün çok güzel bir sözü var ya, hani sana kimse inanmayacak, hiç kimse sana inanmayacak ama sen başarmaktan vazgeçmeyeceksin, yılmayacaksın ve başaracaksın. Herkes seni alkışlayacak, başardın dediklerinde de orada durmayıp çekip gideceksin.
Yani <laughs> bu Atatürk ne kadar güzel başarıyı alçak gönüllülükle anlatıyor değil mi? Bak bir de şu var dostum. Ee, Kurtuluş Savaşı'nı başarıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor. Bir yabancı gazeteci Atatürk'le röportaj yapıyor. Soruyor ona. Ya nasıl başardın? Ya nedir? Yani bu başarının arkasındaki güç, sır nedir? Bana onu söyle. Ne yanıt verdi Atatürk biliyor musun? Hayatım boyunca cebime giren her iki kuruşun bir kuruşuyla kitap aldım. Ya şimdi yeryüzünde başarısını kitap okumaya dayandıran kaç tane lider vardır? Düşünebiliyor musun ya? Bak bu alçak gönüllülük anlamında söylemiyor. İşte benim o anlatmaya çalıştığım seninle sohbetimizin ilk dakikasından beri hani o karanlığa ışık taşımak, asıl olan el değil, elin taşıdığı ışıktır diyorum ya. O ışığı gören insanlar zaten e, kendilerinin insanlık tarihinde sadece gökyüzünde karanlıkta bir yıldız kayması olduğunu bilirler. Ama her şey o ışık adınadır. Bak ışık dediğimde bir şey aklıma geldi. Şimdi Atatürk Erzurum Kongresi'ni yapıyor ya, Erzurum Kongresi'ni, hiçbir şey yok ortalıkta. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama bu müthiş hevesli, müthiş istekli. İnsanlar tamam gidiyor ama yani etrafındakiler inanmıyorlar Kurtuluş Savaşı'na. Bir sohbette soruyorlar Erzurum'da Atatürk'e. Ya bana bak ya diyorlar. Yani, yani niye, nedir bu umut ya? Bu umudu nereden alıyorsun sen? Niye güveniyorsun ya? Şu yanıtı veriyor. Diyor ki bana bakın. Şu anda Toroslar'da bir yörüğün kıl çadırının önündeki ateşte köz varsa umut odur. Ya düşünebiliyor musun ya? Yani yörüklerin Toroslar'daki bir tek çadırının önündeki ateşi de köz. Yani kültürden, yaşama sevincinden bir bağımsızlık, bir ülke yaratacak bundan daha güzel bir söz var mıdır? Yani daha Türkiye Cumhuriyeti ortada yok. Düşünsene, hiçbir şey yok. Erzurum Kongresi. Ne olacağı belli değil. Yani e, Anadolu'nun, bizim insan olma insan tarihimizin taşıran damlasıdır Mustafa Kemal Atatürk. Taşıran damla kabın içine düşen ilk damladır ama. Aydınlanma tarihimizdeki bütün diğer damlaların Anadolu'daki en güzel, en berrak damlasıdır Mustafa Kemal Atatürk. Kendini var eden kültürümüzün aydınlanma sürecidir. Bu zaten çok iyi anlaşılsın diye bankalara bile, bak dikkat edin, bankalara bile Sümerbank, Etibank adını koydu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında İstanbul'un ilk semtleri Akatlar, Etilerdi. Neden? Çünkü biz bu topraklarda kiracı değiliz. Toprak sahibiyiz. Bizden önceki yaşayan bütün medeniyetler bizim. Kendinden önceki yaşayan medeniyetlere saygıyı esas alarak Cumhuriyet'in kültür politikalarını oluşturmuştur Atatürk.
Ben
Sev- sevgili dinleyenlerim, ustayı
daha uzun uzun konuşmak istiyorum ama bilmiyorum vaktimizde var mı? <laughs>
sizin için her zaman vaktimiz var. Ee, sadece din- dinleyenlerimize bir kere de, pardon.
Eksik olmayın. Ben ben e, yarın ya yarın e, bu Atatürk anma etkinliklerinde e, Turkish e, Society of Canada e, Derneği'nin davetlisi olarak geldim. E, sevgili e, Hülya kardeşim, Can e, e, kardeşim, e, Pavel kardeşim, Lena kardeşim, onlarla beraberiz. Ve Türkiye'den beraber geldiğim Can kardeşimle beraber şu anda onlar da seni dinliyorlar. E, bütün dinleyen, Türkiye'den gelen bütün e, kardeşlerimize sevgilerini iletiyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de selamlar iletiyoruz. Sevgili dinleyenlerim, ustayla yani Sunay Akın'la sohbetimiz devam ediyor. Kanada'nın radyosu Perfect'i dinliyorsunuz. E, Toronto'ya ikinci gelişiniz. Bu vesileyle biz de Turkish Society of Canada yetkilileri sevgili Cenk'e ve Hülya Hanım'a selamlar, sevgiler gönderelim.
Evet. Evet.
Hem sizin buraya gelmenize vesile oldular. Bunun yanı sıra sizinle görüşmemiz konusunda da e, çokça yardımcı oldular bizlere. E, çok teşekkür ediyoruz sevgili Cenk'e ve Hülya'ya. E, Toronto'yu nasıl buldunuz?
E, Toronto bir defa e, benim için önemli olan e, kendi ülkemden, e, kültürümden buraya gelen insanlar. Dedim ya az önce sözünü ettiğim insanlar, daha pek çok dostlarım da var. E, buraya iştahla geliyorum çünkü onların Mustafa Kemal Atatürk'ü anma etkinliklerindeki bütün o fedakarca çalışmalarını gördüm. Şimdi yarınki anma gününde görev alacak olan arkadaşlar bugün toplandılar. Bakın bugün tatil günü. Tatil günü. Hepsinin çoluğu çocuğu, eşi gücü var. Hepsi gezmeyi, eğlenmeyi aslında bilir ama fedakarlıkla bugün bir araya geldiler ve prova yaptılar büyük bir ciddiyetle. Bu çok önemli. Örgütlü toplum olmak, kültürü, bir medeniyeti bir örgüt çalışması altında emek vermek büyük bir fedakarlıktır. Ben o fedakarlıkta bulunan bütün bu etkinlikte e, görev alınan e, Turkish Society of Canada'nın bütün üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Bugün onları provalardaki ciddiyetle, ciddiyetle, büyük bir özveriyle çalışmalarını gördüm. Ve bu nedenle neden buradayım sorusunun yanıtını onların o sabrında, o özverilerinde, o Mustafa Kemal Atatürk'e duydukları sevgide buldum. Artık öyle bir noktaya geldi ki sanki, bilmiyorum ama sevgili dostum, yaşarsak eğer seneye gelemezsem ben büyük bir eksiklik hissedeceğim <laughs> gibi düşünüyorum. Ee, gönlüm ister ki,
Olmadı biz geliriz Türkiye'ye toplanırız değil mi?
ne güzel, ne güzel. Orası hep sizin zaten. Orası her zaman, orası kuzey yıldızı gibi hep yolunuzu aydınlatsın. Ee, ama Kanada, Toronto gerçekten güzel e, bir yer. Bugün daha çok gezme olanağı buldum. Mükemmel müzeleri var. Ee, Türkiye'den gelen bütün kardeşlerime bol bol müze gezmelerini öneriyorum. Bir bilgi e, kenti, bir bilgi merkezi olmuş Kanada. Çok güzel müzeler gezdirdi dostlarım bana. Çıkmak bilmedim. Hayranlıkla gezdim. E, Alex Colville vardır. Benim çok sevdiğim bir ressam. Onun eserlerini burada gördüm. E, Yani bu kadar bilgi merkezinde olup kentin merkezindeki kütüphaneleri gördüm. E, burada olup aydınlanmamak mümkün değil. Gerçekten e, sizler bu bilgiyi e, kendi e, geldiğiniz kültüre, ülkeye katarak aslında iki ülke arasında gerçek anlamıyla kültürel bir köprü kurabilirsiniz. Yani köprü kurmak sadece Türkiye'deki etkinlikleri değil, hayır, buradaki aydınlanmayı, doğru değerleri de ülkenize e, taşımalısınız. E, köprü çünkü tek taraflı değildir. Her iki tarafla çalışan bir e, yoldur. E, ben çok etkilendim Toronto'dan bu geldiğimde gerçek anlamıyla. Çünkü daha uzun kalabildim. Daha önce çok kısa kalıyordum. Çok yoğun olduğum için bir iki gün kalabiliyordum. Bu kez e, sevgili Pavel kardeşim e, o güzel Ontario Gölü'nün kenarındaki evinde e, zaten onun bir müze evi var. Ev baştan aşağı tablolarla dolu. Burada Ayvazovski'nin iki tane gerçek tablosu var. Bütün bu güzellikler içerisinde bir e, müze kentinde olduğumu hissediyorum. Yani her günüm, her saatim müzede geçiyor Toronto'da.
Sevgili arkadaşlar, inanın e, usta Sunay Akın'la konuşmak o kadar güzel ki yaslandım arkama, öyle zannediyorum sizler de bunu yapıyorsunuz. Dinliyorsunuz ve sabaha kadar dinlemek istiyorum sizi.
Bak güzel kardeşim, o zaman bir şey anlatayım sana. Şimdi bak, e, Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı e, Ankara Garı'ndan yönetti.
Buyurun.
Direksiyon binası vardır. Direksiyon binası garlarda. Trenlerin gara girişini çıkışını kontrol eden binadır. Hani nasıl ki havaalanlarında kontrol kuleleri var ya. Garlarda da o işlevi görür direksiyon binaları. Kurtuluş Savaşı'nı oradan yönetti Atatürk, biliyor musunuz? <laughs> Ne ilginç. Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara Garı'nda bilet satılan gişenin üstündeki odada da başbakan kalıyordu. Gardaki vagonlarda elçiler kalıyor. Düşün, yer yok. Ee, ve Sakarya'da işgal güçlerini durdurduk. Ve meclis karar aldı. Mustafa Kemal ordunun başına geçsin. İşte hemen büyük e, taarruza başlayalım artık. Çünkü e, Sakarya'yı aslında biz e, başkenti Ankara'yı Kayseri'ye taşımak için işgal güçlerini oyalayacak bir yer olarak tasarlamıştık. Yani Sakarya'daki cephenin birinci görevi düşmanı oyalamak, işgal güçlerini oyalamak. Neden? Biz Kayseri'ye kaçalım diye. Çünkü çok hızlı girdiler Anadolu'ya. Fakat Sakarya'da özellikle asteğmenlerden, yani üniversitedeki öğrencilerden oluşan o büyük direniş işgal güçlerini durdurdu. Mustafa Kemal indi direksiyon binasının merdivenlerinden, cepheye gidecek. Bir şey unuttum dedi, geri döndü. Ve çalışma masasında bir kağıt yazdı. Onu bir zarfa koydu. Baş yaverine verdi. Şunu söyledi. Dedi ki, bak gidip de gelmemek var.
Eğer ben geri dönemezsem bu zarfı meclise ver. Sonra Sakarya, birinci İnönü, ikinci İnönü, Büyük Taarruz, Cumhuriyet biliyorsunuz. Peki son anda geri dönüp zarfa koyduğu o yazıda ne vardı? Ne yazıyordu orada o kağıtta? Gidip de gelmemek var diyerek yazdı. Ne müthiş bir yazıdır o, biliyor musunuz? Zarfın içindeki kağıtta şu yazılıydı. Ankara'ya bir etnografya müzesi kurulsun. Tarihi bütün Ankara evleri koruma altına alınsın. Şimdi bir düşünelim ya. Ya bu insan neye güvendi ya? Ya hiçbir şey yok ortada. Sakarya'da birkaç genç durdurdu işgal güçlerini. Gidiyorsun ama nereye? Üstelik sen dedin ya. Gidip de gelmemek var. Ne olacağı belli değil. Daha ortada Türkiye Cumhuriyeti yok. otuz Ağustos zaferi yok. Hiçbir şey yok. Ama ne diyor? Ankara'ya bir etnografya müzesi kurulsun.
İşte budur.
Düş, düşünebiliyor musunuz?
Fakat
Bakın böyle bir insan var karşınızda. Siz bana dünya milletlerinin tarihinde bu sözleri söylemiş ikinci bir insan göstersenize. Ha?
mümkün değil, gösteremeyiz.
Var mı böyle bir şey? Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Sözün güzelliğine bakın. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Biliyor musunuz bin dokuz yüz otuz yılında Paris'te yirmi tane Fransız profesöre, ki bunlar Strasbourg, Lyon, Sorbonne Üniversitesi'nde kültür adamı profesördür, bir araya getirtti. yirmi tane Fransız profesörü bin dokuz yüz otuz yılında bir Hitit dergisi çıkarttı. Bunu biliyor musunuz? dokuz yıl çıktı bu dergi. Cebinden verdi.
Bu ve bilmediklerimiz sevgili Radio Perfect dostları.
Yani tartış... Evet yani bakın e, ben Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıdığımı söyleyemem. Neden? Bir balina okyanusu ne kadar tanıyabilir ki? Yani ukalalama verin. Bilgi birikimi olarak balina olduğumu kabul ediyorum. Ama siz bana benim bütün bu bilgiyi araştırma yapma olanağını, özgürlüğünü veren, dilini veren bu büyük okyanusu ben nasıl anlatabilirim ki? Bu yüzden e, Atatürk hakkında e, çok rica ediyorum. Bütün dinleyicilerimize okusunlar, okusunlar, okusunlar. Okuyarak Atatürk hakkında yazılanların neyi doğru, neyi yanlış olacağını aklı olan herkes anlar ve bulur. Nelerdir Atatürk hakkında söylenen iftiralar, yalanlar, nelerdir doğrular? İnsan olan, kalbinde insan yaşatan herkes bunu bulur. Ben herkesin içindeki insana güveniyorum. Çünkü Atatürk insanın insan olma yolunda bizim tarihimize atılmış en büyük adımdır. Eğer yüreğimizin bir köşesinde bir insan yaşatıyorsak, Atatürk'e yapılan iftiralar, yalanlar, onun adına söylenen takiyeler hiçbiri yüreğimizde, aklımızda yer edemez, tutunamaz. Mümkün değildir. Ama lütfen yeter ki okuyalım. Okuyalım, okuyalım. Ne diyor zaten, tekrar edeyim. Soruyor gazeteci, nasıl başardın? Hayatım boyunca cebime giren her iki kuruşun bir kuruşuyla kitap aldım.
Yani kitap okumak ve aydınlanmaktır. Eğer Atatürk'ü anlamak ve anmak istiyorsak her gün kitap okuyalım. Kitap okuduğunuz her gün Atatürk anılmaktadır.
Ve Sunay Akın'ın söylediği gibi başucumuzda bir kitapla uyuyabilelim, değil mi?
Eğer lütfen eğer on Kasım günü, eğer bir on Kasım günü kitap okumuyorsanız Atatürk o gün ölmüştür. Ama kitap okuyorsanız yaşamaktadır. Çünkü o insanın insan olma tarihidir. İnsanın insan olmanın yolunda attığı adımlardır. O bağımsızlıktır. O anti-emperyalizmdir. Sömürgeciliğe karşı çıkmaktır. Kula kulluk etmeye karşı çıkmaktır. O ağaç sevgisidir. O doğa sevgisidir. Tarih sevgisidir. Ne dedi? Ankara Etnografya Müzesi kurulsun. Tarihi Ankara evleri koruma altına alınsın. Bugün ülkemizde, Türkiye'de doğaya, ağaçlara, tarihe yapılan ne kadar saldırı, rantçılık anlayışıyla yıkım varsa, bunun nedeni Atatürk'ü anlayamamaktadır. Onun da altında kitap okumamak, yani cehalet yatmaktadır.
Çok teşekkür ediyorum ustam, üstadım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok güzel şeyleri temas ettiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben tekrar tekrar e,
Sunay Akın Bey, Radyo, Radio Perfect dinleyenlerine özel bir söz gösterisi sundu.
teşekkür ederim.
Alkışlar Sunay Bey'e.
E, çok çok teşekkür ederim kardeşlerim. E, Turkish e, Society of Canada'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Güzel arkadaşlarım daveti. Size de size de çok teşekkür ediyorum. Yürekten kutluyorum o neşeli yaptığınız programları. E, Türkçemiz ses bayrağımız, ses bayrağımızı Kanada'da e, yücelttiğiniz için çok çok sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teveccüh buyurdunuz. Peki iyi akşamlar diliyorum ustam.
Çok rica, rica ederim güzel kardeşim. Yanaklarınızdan öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim e, fark ettiniz galiba ustayla konuşunca yani vallahi nutkum tutuldu.
Nutkun tutuldu.
Yani o usta o kadar güzel konuşuyor ki, o kadar güzel anlatıyor ki cümle kuramadım bir an. Dilim tutuldu vallahi ya.
Ne oldu hani sen yayından önce hazırlık yapıyordun.
Vallahi.
Hem Karadenizli hem şair falan bir şeyler diyordun.
Ya işte yani usta bak şimdi te- tele, televizyon programcısı, radyocu, e, yazar, tiyatrocu, gazeteci, e, bir de üstüne bir de üstüne üstü Karadenizli.
Diyemedim bakıyorum hiçbirini. Yok yok.
Ona göre düşün artık yani nasıl baş edelim değil mi ustayla?
Kesinlikle. Yarın biz oradayız. Sunay Akın'ı izlemeye gidiyoruz.
Toronto'ya selam, Perfect'e devam.